Bekir Hazar. ABD kapanacak mı? 2020 ABD başkanlık seçiminde 162 milyon oy kullanıldı. Bu bir rekor. 63 milyonu ise posta yoluyla kullanıldı. Buraya kadar her şey normal. Ancak bir tuhaflık vardı. Seçim öncesi Trump sürekli posta yoluyla gelecek oylarda hile yapılacağını iddia ediyor, hatta bundan da öte feryat ediyordu. Gülenler oldu, Trump kaybedeceğini anladı, şimdiden bahane arıyor koltuktan inmemek. ABD'yi kaosa götürmek için diyen açıklamalar tavan yaptı. Medya böyle gaz verdi, bu da normaldi. Çünkü medyanın tamamı küresel sermayenindi ve kendilerine savaş açıp ulus devleti savunan Trump'ı önceki seçimde dahi topyekün yerden yere vurmuşlardı. Hatta hukuk darbesiyle indirmek için Trump'ı seçildikten sonra dahi Rus ajanı diye manşetlerinde itham ederek kampanya yapmışlardı. Arkalarındaki küresel sermaye Trump'ı başkanlık görevini yaparken bile indirmek için elinden geleni ardına koymadı. Bunu yapan seçimde de hile yoluna başvurabilir miydi? Evet. Birçok ülkede liderleri tayin eden bir sermaye gücü, Amerika Birleşik Devletleri'nde de özellikle posta yoluyla gelecek oylarda paranın gücünü göstererek bunu kolaylıkla yapabilirdi. Nitekim Trump ve onu destekleyen Amerikan derin devleti seçim öncesi posta yoluyla hile yapılacak diye boşuna bas bas bağırmadı. Askeri istihbarat NSA ve CIA'in Trump'ı destekleyen kanadı bu istihbaratı seçim öncesi Beyaz Saray'ın önüne koydu. Bugün gelinen noktada Trump, Michigan'ı örnek göstererek postayla hileli oy kullanıldığını iddia etti. Trump oy sandığında önde gidiyordu ama devreye postadan gelince şekil değişti. Michigan'da kullanılan 180 bin posta oyunun tamamı Joe Biden'a çıktı. Tam 180 bin oy. Tulum olarak Biden dedi. Ortada matematiğe, fiziğe, akla, zekaya aykırı oha olunacak bir durum vardı. Trump da haklı olarak burada hile yapıldığını bağırıyor. Birçok eyalette kesinleşen bir gerçek var. O da son 3 yılda hayatını kaybetmiş kişilerin de oy kullandığı. Birçok eyalette oy sayımına gözlemcilerin alınmaması ise bir başka skandal. Amerikalı birçok siyasetçi herhangi bir ülkede yapılan seçimlerde eğer gözlemci yoksa hile vardır yorumunu yapmıştı. Kabinde oy kullanan 100 milyon Amerikalının tercihine baktığımızda fark büyük. Trump %59'la zirvede.
Rakibi Biden ise %40.1 oy aldı. Ancak posta yani 62 milyon kişide ise Biden'ın açık ara farkı ortaya çıkıyor. Ne yani, Trump'a oy verenler kabinci, Biden'a oy verenler postacı mı? Böyle bir şey olabilir mi sorusu akla geliyor. 2020'de 63 milyon postayla oy kullanırken 2016'da kaç kişi bunu tercih etmişti? 2016'da yapılan ABD başkanlık seçimlerinde posta yoluyla sadece 75 bin erken oy kullanılmıştı. Amerikalılar postayla kullanılan oyların detayına bakılmadığı görüşünde. Barkodları olduğu doğru ancak seçmen sayısından tam 20 milyon fazla posta oyu dağıtıldı. Bu dağıtılan oyların büyük bir çoğunluğu yok. Yüksek Mahkeme seçimlere dahil olursa sonucun Trump lehine olacağını düşünenler var. Çünkü delillerin çok güçlü olduğu iddia ediliyor. Ve dahası Yüksek Mahkeme'ye üyeler atayan Cumhuriyetçiler 6'ya 3 çoğunluğu ele geçirmiş durumda. Seçimin hemen öncesinde demokratları destekleyen küresel sermayenin medyasında her gün bu mahkemenin üyeleri ve atamalarının yerden yere vurulması da tesadüf değil. Birçok eyalette de oy pusulalarının çöpte bulunduğu ortaya çıktı. O pusulalarda ağırlığın Trump lehinde olması da aslında kurgulanan sistemin ne kadar doğru işlediğinin kanıtı. Postayla kullanılan ama çöpe giden oylarda Trump, resmi olarak sayım merkezine giden oylarda ise Biden kazanıyor. ABD'nin başkanı tweet atıyor, küresel sermayenin Twitter'ı yayından kaldırıyor. ABD'nin başkanı basın toplantısı yapıyor, küresel sermayenin medyası yalan söylüyor diyerek yayını kesiyor. Savaşın bu kadar büyük olduğu bir ortamda Çin'i büyüterek ABD'yi soyan küresel sermaye ile Çin'e savaş açan Trump arasındaki oy kavgası bağırıp çağırmakla, karşılıklı suçlamalarla kalmayacaktır. ABD'yi dünyayı unutturacak kendi iç savaş tehlikesine aylarca hapsedecek günlere doğru gidiyoruz. ABD galiba dünyaya kapanacak. Bekir Hazar. Burhanettin Duran. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki demokrasi krizinin sonuçları ne olur? ABD seçimlerinde oy sayımları bu satırlar yazıldığında tamamlanmamıştı. Biden'ın kazanma ihtimali giderek güçlenirken iki adayın iddiaları ortalama seçim polemiklerinin çok ötesine geçti. Artık 2020 seçimleri ABD demokrasisinin krizin derinleştiği tarihi bir dönem olarak hatırlanacak. Elbette bu kriz sadece Trump'ın istisnai başkanlığı veya Trumpizmin aldığı yüksek oyla ilgili değil.
Bütün dünya gördü ki Amerikan toplumunun kutuplaşması bir yana, geleneksel seçim sistemini bile dağınıklıktan kurtarmak için ciddi bir reforma ihtiyaç var. Mevcut başkanın dürüst seçim istemesi, yasal olmayan ve geç gelen oyların sayımıyla demokratların seçimi çaldıklarını iddia etmesi hayli sıra dışı. Seçime büyük şirketlerin, teknoloji şirketlerinin ve büyük medya kuruluşlarının müdahale ettiğini söylemesi de krizin derinliğini gösteriyor. Demokrat Sanders'in Trump'ın iddialarını demagogların demokrasiye inancı yok etme ve otoriterliğe yönelme yolu olarak nitelemesi ve Biden'ın hiç kimse demokrasimizi elimizden alamayacak açıklaması Amerikan siyasetinin hiç de kolay bitmeyecek bir demokrasi tartışmasına sürüklendiğini gösteriyor. Mesele çılgın bir başkanın demokrasiye verdiği zarardan çok fazlası. Geçiş döneminin ne denli zorlu olacağı ise hem Trump hem de Biden kampanyacılarının davalar için bağış toplamaya başlamasından anlaşılıyor. Taraflar seçim sonuçları için haftalarca sürecek bir mücadeleye hazırlanıyor. Foreign Affairs'teki makalesinde Larry Diamond, Biden'ın kazanmasının dahi ABD demokrasini iyileştirmeyeceğini öne sürüyor. Günahın büyüğünü Trump'a yazsa da Diamond, partizanlığa ve ırka dayalı kutuplaşmanın Obama'nın ikinci döneminden itibaren Amerikan siyasetinde yarattığı krizin farkında. Trump'ın az farkla kaybedecek bir performansı hem de Kovid-19 salgınına rağmen göstermesi ABD demokrasisi üzerinde tartışmayı daha da büyütecek. Geçiş döneminin zorlu geçmesi ise Amerikalıların kendi demokrasi tartışmasını raydan çıkaracak tehlikeleri açık. Trump'tan duyulan rahatsızlıkla demokratlar arasında radikal bir reform beklentisi içerisinde olanlar mevcut. ABD'nin küresel rolünü insan hakları ve demokrasi promosyonu adına misyoner bir tarzda yeniden kurgulamasını istiyorlar. Geçiş döneminin sorunları yüzünden Biden yönetiminin bu tür bir politikaya yönelmesi, içerideki demokrasi tartışmasının dışarıya, dünyaya ihraç edilmesi demek. Trump'a oy veren Amerikalıları küçümseyen bu yaklaşım, ki buna liberal kibir diyorum, popülist liderlerin düşüşünü tüm dünyada dalgaya çevirmek gerekli argümanıyla köpürtülebilir. Trump dönemi geçici bir anomali olarak kodlanabilir ve ABD'nin hür demokratik dünyaya liderlik söylemi yeniden canlandırılabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle bir kampanyayı taşıyamayacağı görüşündeyim. Trumpizmin mevcut gücü misyoner demokratlığa geçit vermiyor. Dünyanın da bu tür misyonerliklere karnı tok. ABD'nin propagandasını yaptığı değerleri umursamadığını, aslında güce ve kendi milli çıkarlarına odaklandığını sadece Trump dünyaya göstermedi. Washington'ın makyajı Obama döneminde döküldü.
Başkanlığının ilk yıllarındaki demokrasi söylemi Arap isyanları sırasında otoriter rejimlere verdiği destekle buharlaştı. Batı ülkelerinin sadece kendilerine layık gördükleri demokrasiyi içeride korumaktan bile aciz olduklarını görmek için Avrupa'daki yükselen İslam karşıtlığına bakmak yeterli. Hazreti Muhammed'e hakaret eden karikatürlere sahip çıkan Fransa, en son 10 yaşlarında 4 Türk çocuğunu sorgulayarak demokrasiyi kendi ülkesindeki Müslümanlara da layık görmediğini ispatlıyor. Burhanettin Duran.